Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Almanya Bundesliga'da Hoffenheim ile Mainz karşı karşıya geliyor. 19 puanla 6. sırada yer alan Hoffenheim son 3 maçında da kazanamadı. Son maçında Augsburg ile 1-1 berabere kalan Hoffenheim iç sahada kazanıp moral bulma peşinde. Mainz ise 7 puanla düşme potasında yer almakta. Son 9 maçından sadece bir galibiyet alabilen Mainz düşme potasından kurtulma peşinde. Zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Hoffenheim seyircisi önünde kazanıp moral tazeler. MS 11.70 19.30.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.